Selam arkadaşlar. Biz Eymen'le arabalarımızı bu renkli yoldan kaydıracağız. Başlayalım mı anneciğim?
Başlayalım.
Hadi bakalım. İlk sen kaydır.
Ben turuncu.
Tamam. Siyah siyah bir araba seçti ve kaydırıyorsun. Bırak. Hoppa. Sıra bende. Ben mavi araba seçiyorum arkadaşlar. Hoppa kaydırdım. Eymen yine siyah araba seçti. Ay düştü, yolumuz düştü.
O.
Hemen yapıyorum. Tamam. Eymen şimdi siyah arabayı kaydıracak. Hop. Ay çok güzel ses çıkıyor. Ben yeşil araba seçtim. Hop. <laughs> Bakayım hangi renk araba? Gri. Kayıyor. Ay küt düştüm. Hemen kaldırıyoruz. Ya bu niye düşüyor? Önüne engel koymamız lazım. Gri pıt düştü. Evet ben yeşil kaydırıyorum bakın. Ay yine düştüm. Hemen yolumuzu tamir edeceğim şimdi. Eymen arabasını seçerken ben tamir ediyorum. Evet arkadaşlar arkaya bir tane tır koydum. Artık kaymayacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Ne seçtin? Mavi. Açık mavi bir araba. Fink kaydı. Çok güzel ses çıkıyor. Ben siyah seçtim. Hop. O da kaydı. Evet. Lacivert kayıyor şimdi. Bırak. Hop kaydı. Sıra bende ya. Tamam onu da kaydır. Sonra bende. Hop. Gri. Kırmızı geliyor. Evet. Evet. Şimdi bordo. Hop. Gri araba geliyor. Başka bir tane daha kalmış. O da benim. Siyah eski bir araba. Hepsini kaydırdık.
Şimdi onda.
Şimdi ikinci kamyonumuz geliyor. Dit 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 dit. Bunu kaldır. Tut anneciğim bunu. Hop. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Yeni kamyon yanaştı. Evet. Şimdi başla bakalım. Pembiş kaydı. Beyaz araba ters kaydı. Bu beyaz araba düz kaydı. Wow, kırmızı arabayı aldı ve ters kaydıracak galiba. Bakın bu arabaya. Hop ters kaydı. Mavi araba düz kayıyor. Benim arabam da geliyor peşinden. Kırmızı araba kaydı. Bakar mısınız? Bütün arabalar kaydı. Hop. Geliyor mavi araba. <laughs> Çarptılar. Ve başka mavi araba. Şimdi bunları ver. Büyük arabaları ver. Jipleri ver. Bakalım onlar nasıl kayacak. Yeşil araba geliyor. Bakın. Ay bu da güzel kaydı. Nuink düştü. Şuradan aşağı kaydıralım mı? O zaman çok mu hızlı kayar? <laughs> Tırdan aşağı kayıyorlar arkadaşlar. Ama çok dik olduğu için çok hızlı kayıyor. Şöyle yaparsak güzel kayıyor. Hop. Ay çok güzel ses çıkarıyor. Hop. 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 Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya.
Eymen ve arabaları için.